Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlere goodbyedpi nasıl kullanılır onu göstereceğim. Öncelikle RAR'dan çıkartıyoruz. Sonra bilgisayara C M D yazıp ipconfig yazıyoruz. Burada gördüğünüz I P dört adresi, subnet mask, default gateway adreslerini denetim masası, A internet, A paylaşım merkezi, bağdaştırıcı ayarlarını açıyoruz. Buradaki internet sürüm protokol yerlerine yazıyoruz. Aş-, e, aşağıdaki D N S sunucu şeylerine de bir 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 sıfır sıfır bir olarak değiştiriyoruz. Tamama tıklayıp kapatıyoruz. Sonrasında ilk olarak programımız şunu başlatıyoruz. Zaten kendisi yönetici açacak. Bunu açtıktan sonra kapatıyoruz. İkinci olarak şunu açıyoruz ve bu arka planda kalıyor. Discord'u istediğiniz gibi kullanabilirsiniz.